En tatlı programı Dünyanın Tadına Denizli'nin Çameli ilçesinden, Çameli Yaylası'ndan devam ediyoruz. Şu anda çok güzel bir ortamdayız. Öncelikle Çameli Belediye Başkanı Cengiz Bey çok teşekkür ediyorum bize burada bu ortamda misafir ettikleri için.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz. Ben e, sizlerin ayağına sağlık diyorum. Çünkü Çameli'mizin lezzetlerini, güzelliklerini anlatmak önemli.
Çok güzel bir ortamdayız. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Denizli'nin merkezine ve Fethiye çok yakın bu yayla. Oralar yanarken, şu anda kırk beş elli derece sıcaklar varken burada biz üşüyoruz akşam, yorgan örtüyoruz üzerimize. Bakın ateşimizi yaktık. Sacda ne yapacağız?
Leğen böreği yapacağız.
Leğen böreği.
Evet, Çameli adına tesciliyle ilgili, coğrafi işaretini almakla ilgili çalışmamız var.
Hanımlar, nasıl yapacağız? Malzemelerimiz neler?
Mısır unumuz hazır. Bunu yoğuracağız. İç malzemeleri de kuyruk yağı, nohut, haşladık etimiz var, soğan, bol baharatlı.
Hamur için malzememiz sadece mısır unu, darı unu.
Evet, darı unu, tuz, su.
Hı hı. Biraz
Bu kadar.
Evet.
Hadi hemen hamuru yoğurmaya başlayalım.
arkadaşım yoğursun, ben de bu arada içini hazırlayayım.
Tamam. Fatma Hanım hamuru yoğursun, Reşadiye Hanım da içini hazırlasın.
Evet.
Evet.
Biz de seyredelim.
Tabii seyretmek de güzel. Daha sonra yemek de inşallah çok çok güzel olacak.
<laughs> İçi için bol kuyruk yağı.
Evet, zaten lezzeti veren de, lezzeti arttıran da bu kuyruk yağı.
Kuyruk yağı. Ne varsa eskilerde var.
Evet.
Bir taraftan kuyruk yağlar doğranıyor, bir taraftan hamurumuz yoğruluyor.
Evet.
El birliğiyle. İmece usulü.
Evet.
Evet. Hemen bunu
Ne kadar çok el girerse o kadar lezzetli olur.
eritmeye bıraktık. Bu arada ben soğanlarını da hazırlıyorum. İçine bol soğan girer.
Bol soğan.
Bol soğan girer, evet.
İlk defa böyle börek görüyorum.
Ee, daha çok e, çeşit böreklerimiz var. İnşallah gelecek programlarda bunları çekeriz. Biz mesela e, yayla olarak yörük kültürüne e, genelde yoğurtlama, et kültürümüz çok fazla yok.
Evet.
E, şu anda mevsiminde mesela pancar yaprağından e, börek yaparız. E, yazın e, çıkan e, diğer işte e, otlarımızdan ot börekleri yaparız vesaire. Hem e, darı unumuzdan hem e, buğday unumuzdan e, çok güzel böreklerimiz vardır.
Fatma Hanım da maşallah çok güzel yoğurdu hamuru.
Evet, hemen olmak üzere hamurumuz. İçi de olduğu zaman yazıp içi, içine koyacağız. Yani köy pizzası.
Köy pizzası.
Köy pizzamız.
<laughs> Harikasınız.
Soğanlarını ilave ediyorum. Şöyle yağ, yağlar eridi.
Yağımız iyice eridi.
Şöyle hemen karıştıralım.
Yağın taneleri içinden almıyoruz. Yerken ağzına gelecek.
Evet, şöyle.
Kuyruk yağı.
Birazcık e, tuz ilave edelim, daha çabuk erir ve çabuk pişer.
Tuz.
Şöyle bu
Oo.
çok güzel kavruldu.
Harikasınız.
Şimdi etini vereceğim. Onu önceden haşladık. Daha şey olsun, pişsin diye şöyle.
Daha kolay pişsin diye.
Kolay pişsin, evet.
Dana eti mi kuzu eti mi?
Bu kuzu eti. <laughs> Kuzu eti. Dana etinden de olur. Hiçbir şey değil. Şöyle. Ee, biraz tuz ilave edeceğim.
Hemen tuzumuzu da ekleyelim.
Yine evet, tuz önemli ve baharatlarını vereceğim.
Şöyle.
Evet, girelim baharatlara. Karabiber.
Baharatlarımız, karabiberimiz, pul biberimiz. Bir de bizim bunun içine mutlaka koyarız keyik ısırası diye. Bu, bu yörede yetişiyor aslında. Çok kuvvetli bir baharat ama lezzetini çok arttırır.
Isıra otunun tohumu mu?
Isıra otunun bir değişik türü. Şöyle karabiber çok önemli, en çok lezzeti veren karabiber, pul biber ve üçü.
Karabiber. Tamam.
Şöyle pul biberimiz şöyle koyduk.
Pul biber. Ve
Çok az bundan. Çok keskin bir baharat ama lezzetini arttıran bir baharat. Şöyle. Hemen şöyle.
oh,
Biraz kavrulacak.
haşlanmış nohut var.
Evet, haşlanmış nohutumuz var. Onu da ilave edeceğiz. Çünkü pişti hepsi.
Karışsınlar.
Şöyle. Çok az da.
Böyle bir börek ilk defa görüyorum.
Evet. Yine sıvı yağ koyalım ki lezzeti biraz daha zeytinyağı.
Hem kuyruk yağı hem zeytinyağı. Bol yağlı olacak.
Zeytinyağı bol yağlı. Aslında tereyağı da koyarız.
Tereyağı da koyacağız üzerine.
Birazcık da tereyağı koyalım. Çok az yapalım.
Çok az tereyağımız.
Çok az da bulgur serpiştiriyoruz. Bu iki çeşit olur. Hem bulgurlu hem nohutlu ama biz ikisini de karıştıracağız bugün.
Karıştıralım.
Tereyağı koyuyoruz. Lezzetine lezzet katsın diye.
İşte bu.
Şöyle. İçimiz hazır hemen hemen. Şöyle.
O zaman bir taraftan hamuru açmaya başlayalım. Fatma Hanım, hamur sizde.
Hamuru aç.
Tamam.
Evet.
Hadi.
Şöyle. Hemen su, biraz da su verelim ki içimiz hazır.
İçimiz hazır.
Şu anda da
Hamura geçiyoruz. Fatma Hanım kendi yoğurdu kendi açıyor. Oklava merdane istemez.
Tamam.
istemez.
Bunu yuvarlak açıyoruz.
Aha, evet. Ben tepsisini de hazırlayayım. Çünkü yağlamamız lazım.
Hemen tepsimizi alalım. Buyurun.
Arkadaşa yardım edeyim.
El birliğiyle.
El birliğinde olur bu. Şöyle.
Bakın döndüre döndüre çok güzel açıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Oklavasız merdanesiz.
Evet.
Tepsi de yağlıyoruz.
Tepsimizi yağlıyoruz. Çünkü bu adı üstünde börek yağlı yenir.
Tamam.
Altına çörek otu atıyoruz ki hem havalansın hem yanmasın hem lezzeti artsın. Bu da püf noktasıdır.
İşte bu.
Ee, ben annemden öğrendim.
Çok güzel.
<laughs> Şöyle.
Konya'da da su böreğine yaparlar bu işlemi.
Hı hı. Evet.
Su böreği yaparken.
Evet. Hı hı.
Haydi bismillah.
Bismillah.
Açtığımız hamurumuzu.
Hadi.
Şöyle tepsimize yerleştiriyoruz.
Wow, bakın bu da ustalık istiyor.
Yerleştiririz. Evet. Şimdi biz bunu düzeltiyoruz.
Tam ölçü.
Şimdi ben bunun içini döşüyorum.
Ben bir
Arkadaşım üstünü
Tamam, siz içini.
tane daha açıyorum üzerine.
açarken.
Evet, Fatma Hanım üstünü açarken Reşadiye Hanım da içini döşüyor.
Evet, ben de içini döşüyoruz. Şöyle.
Bol kuyruk yağlı, nohutlu, kuzu etli.
Evet. Özellikle şöyle.
Sıcak sıcak koyduk.
Sıcak hiç zarar etmez. Başka hamurları eritir ama bunu eritmez.
Evet. Şimdi hamurumuzun üstü de bir taraftan açılıyor.
Üstünü atacağız.
Değil mi abla?
Evet, şimdi üstünü de açtık.
Evet, iyi, iyi ablacığım şöyle.
Leğen böreğimizin hemen üzerine aktarıyoruz.
Tamam.
Oo, tam ölçü.
Tam ölçü. Şimdi düzelteceğiz.
Şimdi dilimliyoruz.
Ee, çünkü hem alttaki yağ üstü, iç, üstteki yağ altına insin, güzel pişsin diye bu dilimi
E bu şekilde.
Hmm.
mutlaka atarız biz şöyle.
Pişirmeden önce.
Evet. Şimdi şöyle. Biz bunun üzerine biraz da çörek otu yine.
Biraz da susam atıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Şimdi ateşte buluşturacağız. Fırında değil.
Şey, ortadan bir
Odun ateşinde.
Şimdi biraz daha yağ ilave edeceğiz ki adı üstünde börek. Börek yağlı olur.
Kurumasın.
Bu ha, olmazsa olmaz. Çünkü közde pişecek ya şimdi.
Evet.
Biz şöyle de yaparız. Ben bunu <laughs> elimle yapacağım. Neden yapıyoruz? Yine pişmesinde alttan ateşin şeyi, üstten ateşin şeyi birbirine geçsin diye.
Süpersiniz.
Evet, sıcaklığına pişsin diye şöyle.
Hemen közümüzü açıyoruz.
Közümüzü açıyoruz.
Şimdi
Tamamdır.
tepsimizi
Tepsimizi.
közümüzün üzerine koyuyoruz. Üzerini sacla kapatıyoruz. Vay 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 vay. Üzerine tekrar köz. İşte size fırının en doğalı, en lezzetlisi. Yaklaşık bir saatte böreğimiz pişti.
Evet, közde pişti.
Közde pişti.
Evet.
Şimdi açıyoruz.
Şimdi açıyoruz ve
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Of of of.
şöyle. Şöyle. Sıcak. Çok sıcak olduğu için evet.
Hanımlar ellerinize sağlık.
Şöyle. Çok güzeldi. Pişmiş.
Hemen
Kızarmış güzel.
dilimlerimiz oldukça büyük.
Büyük.
Hemen.
O çok güzel pişmiş.
Oh.
Şöyle.
Hemen tadına bakıyorum. Çok güzel. Tarifini verdik. İnşallah siz de yapıp denersiniz. Böyle fırın bulamazsanız ev fırında da yapabilirsiniz. Ama gerçek tadı yaşamak istiyorsanız gelin Çameli'ne, bu güzel yaylaya. Yaz kış. Burası kışta çok güzel. Fethiye'ye bir saat. Denizli'nin merkezine bir buçuk saat mesafede.
E, rakım olarak da bin üç yüz yaylamızı herkese bekliyoruz. Leğen böreğimizi tatmaya.
Dünyanın tadı devam ediyor.
Her gelene ben közde pişiriveririm. Gelsinler, <laughs> bekliyorum.
Harikasınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.